Noktasında şiddetle karşılaşıyoruz. Her bir platform buna hizmet edebiliyor. Yani bir sokak bazen ne yazık ki en güvenli olduğunuz eviniz ama hepimizin de bir alanı haline gelen, evi haline gelen dijital platformlar da buna çok hizmet eder bir hale geldi. Siz buna katılıyor musunuz? Ben böyle söylüyorum ama.
Evet, kesinlikle maalesef diyelim, katılıyorum. E, çünkü dijital şiddet hepimizin aslında bir noktada karşılaştığımız bir şey. E, hatta o kadar çok karşılaşıyoruz ki özellikle sosyal medyada bir noktadan sonra artık fark etmez veya hiç önemsemez hale geliyoruz. Ya da belki gördüğümüz haberler, kadına karşı şiddet olaylarının neredeyse artık tümünün içerisinde bir şekilde dijital platformlardan yapılan eylemlerle karşılaşıyoruz.
Hı hı.
Yani bir örnek vermem gerekirse, hatırlarsanız birkaç sene önce bir baba kızını öldürmüştü ve aslında onun konumunu dijital platformlardan takip ederek yapmıştı bunu.
Hı hı.
Bu şekilde her olayın içerisinde zaman zaman siber zorbalık, zaman zaman gizlilik ihlali, bazen hakaret, tehdit, şantaj gibi maalesef dijital platformlardan kişilerin gerek kimliklerini gizleyerek ya da direkt açıkça bu eylemlerde bulunduklarını görüyoruz.
Hı hı.
Yani artık şiddet biraz daha dijital şiddet tarafına da kaymış durumda. Ki
Peki dijital şiddeti siz mesela bu platformları özellikle ayırıyor musunuz birbirleri arasında? Yani her birinde benzer bir oranda mı şiddet yaşanıyor dersiniz, yoksa bazı platformlar daha mı ön plana çıkıyor? Çünkü çok genel bir tabirle bahsediyoruz dijital ortamları e, adlandırırken, ama sahada siz bunun ayrımını görüyor musunuz, fark olduğunu?
Evet. Tabii aslında e, ikiye ayırabiliriz. Bir, sosyal medyadan karşılaştığımız durumlar ki sosyal medya platformlarında çok fazla oluyor. E, özellikle kimliğini gizlediğini düşünen kişiler tarafından e, kadına karşı şiddet eylemleri, işte tehditler, şantajlar, onları bir şeyler yapmaya zorlama ya da özel görüntülerini bir şekilde alıp ele geçirip onları tehdit etme, arkadaşlarına yayarım veya herkese gönderirim, yayınlarım diye tehditler etme.
Hı hı.
Bunun gibi durumlarla karşılaşıyoruz ama onun dışında bir de kadının dijital varlığını sonlandırmaya varan eylemler olabiliyor. Nedir bunlar? Kişilerin örneğin cihazlarını takip etme, bütün telefonlarına, bilgisayarlarına casus yazılımlar yükleyerek veya işte konumunu takip etme gibi kadının sürekli bir gözetim altında hissetmesine neden olan davranışlar şeklinde de görebiliyoruz.
Hı hı.
İkisi aslında farklı, yani biri sosyal medyadan olan durumlar, diğeri ise işte kişilerin casus programlarla izlenmesi gibi ama Çoğunlukla olaylarda hepsi bir arada gerçekleşiyor diyebilirim.
Evet. Peki bir avukat olarak da Özge Hanım, yani siz mesela bu suçları nasıl ayırıyorsunuz?
Hı hı.
Hangi suçlar oluşabilir?
Evet, aslında burada tek bir suç tanımına girmiyor bu eylemler. Ee, bazen kişiler çok basitçe işte ben e, yorum yazayım. Mesela bir kişinin e, fotoğraflarını sosyal medyada altına sürekli çok çirkinsin, İşte sen ne biçim bir insansın, bu fotoğrafları sil, e, kendinden utan. Biliyorsunuz bu gibi zorbalık eylemlerini görüyoruz.
Evet.
Şimdi bu e, ne var ki hani benim normal yazdığım yorumlar diye düşünebilir. Ancak e, Türk Ceza Kanunu'nda örneğin huzur ve sükûnu bozma diye bir suç var. E, veya işte kişiyi tehdit ediyorsa, şantaj yapıyorsa bunlar ayrı suçlar. Ancak e, tabii Türk Ceza Kanunu'na yeni eklenen bir suç daha var. E, iki bin yirmi iki yılında aslında çok da yeni değil ama hani, e, yeni diyebiliriz.
Hı hı.
Israrlı takip suçu. E, bu da kişiyle temas kurmaya çalışmak ve onda bir huzursuzluk oluşturmak. Yani kişide huzursuzluk oluşması yeterli bu suçun oluşması için. E, kendisinin veya yakınlarından birinin güvenliğinden endişe duyması gerekiyor yine suçun oluşması için. Bu durumda altı aydan iki yıla kadar hapis cezası var. Yani işte her yerde karşısına çıkıyorsa, sosyal medyada engelliyor ama tekrar mesaj atıyor veya tekrar e, yorum yazıyor.
Hı hı.
Bunun gibi ve kişi artık e, endişe etmeye başladıysa ısrarlı takip suçu oluşmuş olabilir.
Bu mesajların her biri de delildir bu arada aslında.
Yine mesela
Onları da saklamak gerekir, e, bu tarz konulara dair.
tabii ki bunları saklamak lazım. E, bu delilleri nasıl yapacağız? Belki bundan bahsedebilirim.
Hı hı.
Çünkü e, kişiler hani dediğim gibi sosyal medyada maalesef e, bu işlerin failleri e, hemen silerim, yok ederim e, ve daha sonra da savcılık beni çağırırsa hayır ben yapmadım derim ya da işte benim hesabım değildi derim gibi. E, bunlara güvenerek yapabiliyorlar. Kimliklerini gizlediklerine güvenerek yapabiliyorlar veya işte direkt siliyorlar. Şimdi öncelikli olarak e, tabii ki ekran görüntülerini almamız lazım. Ama bu noktada da karşı taraf şunu diyebiliyor. İşte bu ekran görüntüleri sonradan üretilmiş. Ben böyle bir şey yazmadım, yapmadım gibi.
Hı hı.
Böyle durumlar için de Noterler Birliği'nin e-tespit uygulaması var. Yani Noterler Birliği'nin internet sitesinden ulaşılabilen ve çok da güzel bir hizmet. E, kişiler kendileri girip buradan ilgili mesajları veya ilgili e, yorumları tespit ettirebiliyorlar. Ve böylelikle burada bir delil oluşturmuş oluyorlar.
Hı.
Bu yapılabilir.
Evet. Orayı bir daha tekrarlayabilir misiniz? Kaçıran dinleyicilerimiz varsa.
Tabii. E, Noterler Birliği'nin internet sitesinden e-tespit modülü var.
Evet. Hı hı.
Buraya girdiğimizde dijital herhangi bir içeriği tespit ettirebiliyoruz. Yani diyelim ki bir sosyal medyada yazılan yorum veya bir yere sosyal medyaya kişiyle ilgili yazılan bir içerik Belki kişinin özel bir görüntüsü alındı ve paylaşıldı.
Hı hı.
Yani gizlilik ihlali çok fazla var.
Hı hı.
Veya kişisel verilerin yayılmasıyla tehdit ediyorlar kişileri. Yani fotoğraflarını yayarım, telefon numaranı herkesle paylaşırım ya da telefon telefon numaralarını arkadaşlık sitelerine ekliyorlar mesela, hani kötü niyetli olarak.
Evet. Evet.
Bunun gibi durumlarda kişiler Noterler Birliği'nin internet sitesinden hemen tespit yaptırabiliyorlar. Yani evlerinden hiçbir yere gitmeden anlık olarak tespit yaptırıp bu delillerin kaybolmamasını sağlayabiliyorlar.
Hı hı.
Ama şunu da not edelim, bunu yaptırmamış olmaları ispat edemeyecekleri anlamına gelmiyor. Hani ekran görüntülerini mutlaka alsınlar ve işlem başlatsınlar diyoruz.
Evet. Tabii şiddet denilince ilk akla gelen kuşkusuz, ııı, fiziki bir güç kullanımına ilişkin ama psikolojik ve sözlü şiddet de bu konunun ana maddeleri arasında ve daha fazla belki konuşmaya başladık. Bir şekilde tanımadığımız insanlardan dahi herhangi bir, eee, bu tarz bir, eee, şiddet unsurları olmasa bile sadece bir görünüşünüz, şunla farklı farklı konularla ilgili dahi yargılama, eee, yöntemiyle de bir şiddet hâline geliyor. Ki kadının daha güzel görünmesiyle ilgili de bir, eee, bir yandan verilen savaş var.
Baskı var.
Değil mi? Buna mecbur musunuz gibi, yani belirli bir kılıflara oturtulmak istenilen bir konu.
Evet.
Ama Özge Hanım, yani bu konuda ben, eee, son düşüncelerinizi de almak isterim.
Evet.
Eğitimle çözülebilir bir yerden mi bakıyorsunuz? Yani dünya genelinde yaşanılan bir konu var. Eee, biraz da birbirimizin sınırlarını ihlal etmekteki bu serbestlik, eee, nasıl önüne geçilebilir dersiniz?
Evet, size çok katılıyorum. Aslında eskiden mahalle baskısı olarak bildiğimiz şey şimdi artık dijital e, baskı haline dönüştü.
Hı hı.
E, sadece kişilerin üzerinde iyi görünme, güzellik veya işte fiziki görünüş değil, bir şeyi paylaşmaktan korkma ya da bir şeyi paylaşmama e, durumunda da linç yeme gibi durumlar olabiliyor.
Hı hı.
Yani e, üzüntünüzü mutlaka sosyal medyadan göstermek zorundasınız. E, bir toplumsal olay olduğunda oradan paylaşmak zorundasınız. Yoksa herkes, e, yani bazı kişiler tarafından linçe uğrayabilirsiniz. E, özellikle kişilerin artık sosyal medyada çokça takipçisi olanları da özellikle topluma mal olmuş kişileri de yönlendirme ve yönetme gibi bir eğilimleri oluştu.
Evet.
E, şimdi bu noktada bu baskı konusunda eğitimle çözebilir miyiz konusu kesinlikle ben her şeyin eğitimle çözülebileceğine inanıyorum. E, çünkü bu bahsettiğim suçlar mesela birçoğunun suç olduğu dahi bilinmeden işleniyor.
Hı hı.
Yani ne var ki bunda, ben görüşümü yazdım. Hani bu kişinin işte huzurunu ve sükununu bozma suçu oluşturacağını veya işte hakaret suçu oluşturacağını düşünmeden, tahmin etmeden yapıyorlar.
Hı hı.
Ya da kişilerin kimliklerinin tespit edilemeyeceğini zannederek yaptıkları suçlar, işledikleri suçlar var.
Evet.
Tabii ki işin psikolojik boyutu ayrı.
Hı hı.
O kısımda da tabii ki eğitim işin içinde olmalı ama e, hukuki tarafında ben her zaman söylüyorum, e, dijital vatandaşlık konusunda farkındalık e, geliştirilmeli herkeste.
Hı hı. Hayatımızın daha çok parçası olan bir yerdeyken artık buna kayıtsız kalmamamız gerekiyor. Özge Hanım, çok teşekkür ederiz verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben çok teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Yani böyle bir konu oluştuktan sonra nasıl mücadele edebiliriz kısmını değerlendirdik ama bununla karşılaşmadan önce de haklarımızı bilebilmek adına da yine böyle değerli konuklarımız Avukat Özge Evci Eralp gibi aktardıkları da son derece kıymetli olacaktır.